Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Enes Batur YouTube'dan ne kadar kazanıyor ve bu kazandığı paralarla ne satın alabilir, onun hakkında konuşacağım. İyi seyirler. Enes Batur. Enes Batur aylık yaklaşık olarak doksan milyon izlenme ve iki yüz yirmi bin abone almaktadır. Enes Batur'un tam adı ise Enes Batur Sungurtekin'dir. Neyse, konumuz bu değil. Peki Enes Batur aylık YouTube'dan ne kadar mı kazanıyor? Haydi izleyelim. Social Blade verilerine göre Enes Batur ayda yirmi iki bin dolar yani altmış altı bin Türk lirası kazanıyor. Ama Enes Batur Buzz My Videos şirketinde olduğu için Buzz My Videos yirmi, yüzde yirmilik bir kesinti yapıyor. Ve Enes Batur'a yaklaşık olarak altmış bin Türk lirası kalıyor. Peki bu parayla Enes Batur ne mi yapabilir? İzliyoruz. Bir adet Fiat Linea iki bin on altı modelini satın alabilir. Geriye ise on beş bin lira artmaktadır. Ee, bu parayla ya ne bileyim bir şey alsın işte ya. altmış bin adet bir liralık demir para satın alabilir. Peki bunları ne yapacak bilmiyorum. Ee, dağıtabilir yani, bilmiyorum. otuz adet GoPro satın alabilir. Kenan Sofuoğlu'nun Osman Gazi Köprüsü açılışında kullandığı Kawasaki H iki R nasıl okunuyor bilmiyorum. Ondan alamaz. Çünkü alması için bir değil iki ay para biriktirmesi lazım. altmış adet Samsung Galaxy J yedi satın alabilir. Samsung Galaxy J serisinin son modeli yani. Güzel telefon, e, arkadaşlarımda falan var. E, alsın bence. Ama bir tane alsın. Fazlasına gerek yok. Razer Black Widow Chroma klavyeden tam tamına seksen beş adet satın alabilir. Yani demesi bile çok güzel. Razer Black Widow Chroma klavye. Yani çok güzel demesi. seksen beş adetinde bir tanesini bana verir deme Enes'cim.
Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için, beni tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup videoma like, yorum, özellikle de ee, ederim. Hoşçakalın ve bay bay.